Merhaba, ben Doktor Nezih. Biliyorsunuz cilt bakımında yapılan hatalarla ilgili daha önce bir video yapmıştık. Şimdi devamına geçiyoruz. Bakalım sık yaptığımız hatalardan başka neler varmış? Cildimizle oynamak. Çoğumuz televizyon izlerken, kafamız meşgulken cildimizin herhangi bir bölgesinde fark etmeden oynayabiliriz. Kimisi kollarını kaşır, kimisi sırtını kaşır, kimi sürekli elinin üstüyle oynar. Bu bir alışkanlıktır ve fark etmeden yaparız. Ama aslında tırnaklarımızın ucunda bulunan mikrobiyal enfeksiyonların, yani bakterilerin deri altına ulaştırılması sağlanıyor. Yani aslında deri altına mikrop veriyorsunuz. Bu bir süre sonra o bölgede sivilce atakları, kıl kökü iltihaplarına sebep olabildiğini biliyor muydunuz? Ek olarak da bu bölgedeki sürekli bir oynama o bölgede pigmentasyon problemlerine sebep olabilir. Yani o bölgede kahverengi lekelere sebep olur. Siz bile fark etmeden buramda bir leke oluştu, neden oluştu bilmiyorum dersiniz. Halbuki siz sürekli oynuyorsunuzdur. Cildinizle oynamayı bırakın. Bunu beyninize yerleştirirseniz, fark ettiğinizde de artık elinizi hemen geri çekerseniz yavaş yavaş bundan vazgeçmeye başladığınızı, bunu unuttuğunuzu görmeye başlayacaksınız. Hem siz vazgeçin hem de arkadaşlarınızda gördüğünüzde de onları uyarın. Yani ne yapıyoruz? Cildimizle oynamıyoruz. Günlük nemlendirici kullanmayı ihmal etmek. Çoğumuz günlük nemlendirici kullanmayı ihmal ederiz. Ama aslında cildimizdeki nem cilt bariyerimizin sağlam olması için çok değerlidir. Cilt bariyerimiz sağlam olursa ne olur? Vücudumuzdaki cildimize değen zararlı maddelerin deri altına alınmasını engel olur. Yani vücudumuzdaki, cildimizdeki kötü şeylerin cildimizden uzak tutulmasını sağlar. Ve nem burada çok önemlidir. O yüzden günlük olarak nemlendirici kullanmayı ihmal etmeyin. Bazı akneli yağlı ciltler nemlendirici kullanma ihtiyacı duymazlar. Onların da cilt tipine uygun olarak su bazlı, kolay sürülen, akneye, yağlanmaya sebep olmayan nemlendirici seçerek kullanmaları da yine önemlidir. Çok fazla ürün kullanmak. Bazen cilt bakımınızda cildinizin ihtiyacı olan ürünleri seçerken 5-10 tane ürünü sürüp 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 uygularsınız. Aslında bu yanlış. Cildiniz için en gerekli, en ihtiyacınız olan ürünleri kullanıp mutlaka bu ürünlerin etkisinin, faydasının 4-8 haftada ortaya çıkacağını bilmeniz lazım. Hiçbir şey 2 günde, 3 günde ortaya çıkamaz. Bu yüzden sabırlı olmayı bilmek, ürünlerinizi doğru kullanıp onun etkisini beklemeyi bilmek önemlidir. Çok fazla üründen kaçının. Cildiniz için en gerekli ürünleri seçip sabırla onun etkisini beklemeyi ihmal etmeyin.
Cildimizin de bir organ olduğunu unutmak. Cildimiz bir organdır. Hatta vücudumuzun en büyük organıdır ve iyi bir bakıma ihtiyaç duyar. Çünkü cildimiz dışarıyla direkt temas eden tek organımızdır. Yani hava kirliliği, güneş, rüzgar, soğuk birçok faktörle sürekli olarak bir hasar görür ve sürekli kendini yenilemeye çalışan bir organdır. O yüzden günlük bakımını, onun ihtiyacı olan ürünleri, maddeleri vermek çok değerlidir ve uzun solukta çok fayda sağlar. Onun hep kendisini yenilemesine desteklemek gerekir. Uzun yıllar boyunca güneşten korunmazsanız, solaryuma girerseniz ve onun biriken etkilerini sürekli yaşarsanız ileriki yıllarda bunun hasarlarını görebilirsiniz. İleriki yaşlarda mutlaka benlerinizi düzenli kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Benlerinizle ilgili şekil değişikliği, renk değişikliği, asimetri veya herhangi bir ortaya çıkan bir değişiklik gördüğünüzde hemen doktorunuza başvurun. Veya cildinizin herhangi bir güneş gören bölgesinde zımpara gibi hissi veren bir görüntü gördüğünüzde yine doktorunuza başvurun. Cildinizi baştan itibaren iyi korursanız gelecekte bunun faydalarını her zaman görürsünüz. Sert şekilde tıraş olmak. Erkekler özellikle tıraş olurken bazen bastırarak sert şekilde tıraş olurlar. Sert tıraş cildimize zarar verir. Hem cildin tahriş olmasına, hem egzama gibi problemlerin ortaya çıkmasına, kıl kökü iltihaplarına ve sivilce ataklarına sebep olabilir. O yüzden her zaman az iyidir. Yani narin bir şekilde tıraş olun, sert tıraştan uzak durun. Ve tıraştan sonra da özellikle nemlendirmeyi ihmal etmeyin. Islak kıyafetle durmak. Yağmurda, havuzda, spordan sonra vücudumuz terler veya ıslanır. O ıslak kıyafetlerle uzun süre vücudumuzun temas etmesi vücudumuzda bazı problemlere sebep olabilir. Islak ve terli kıyafetler özellikle gözeneklerimizi tıkayan kiri ve tozu hapsederler. Ve orada tıkaçlara sebep olarak o bölgede kıl kökü iltihabı, akne gibi sorunlara sebep olabilirler. Ayrıca ıslak kıyafetlerde ortaya çıkan bakteriyel enfeksiyonlar yine vücudumuzdaki yağlarla temasa geçerek o bölgede çok kötü kokuya sebep olabilirler ve mantar enfeksiyonu için de zemin hazırlarlar. Biliyorsunuz sporcu kıyafetleri pamuktan yapılır. Pamuk çünkü teri çok güzel emer. Ama teri emerken vücudumuzdaki yağı da emer. Bu yüzden vücudumuzun kurumasını tetikler. Özetle ıslak kıyafetle gezmiyoruz, hemen yenisiyle değiştiriyoruz. Sosyal medya çılgınlığına kapılmak. Sosyal medyada, Instagram'da, TikTok'ta bir sürü cilt bakım ürünü size tavsiye edilir. Hatta üzerlerinde uygularlar, size gösterirler, siz de heves eder alırsınız. Ama size iyi gelmez. Çünkü mucize diye bir ürün yoktur. Bunu bilin. Mucize ürün diye bir şey yoktur. Cildinize iyi gelen bilimsel içerikler vardır. Bunu bilmeniz çok önemli. O yüzden cilt tipinizi öğrenin. Cilt tipinize doğru gelecek içerikleri bilin ve onları kullanın ve sabırla onları kullanıp etkisinin zamanla göreceğinizi bilin. Özetle bütün bu hataları aslında farkında olmadan veya bilinçli olmadığımız için yapıyoruz. Ve bu bilinçliliği sağlamak için bizler sizlere elimizden geldiği kadar bilgi vermeye devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.